Plasebo etkisi tıbbın en büyüleyici ve üzerinde en çok tartışılan konularından biri olmuştur. Bu etki, bir hastanın aslında herhangi bir tedavi edici özelliği olmayan bir ilacı veya tedaviyi etkili bir tedaviymiş gibi algılayarak gerçek bir iyileşme yaşamasını ifade eder. Plasebo etkisi, bir kişinin tedaviye olan inancının zihinsel ve fiziksel sağlığını nasıl doğrudan etkileyebileceğini gösterir. Tıp dünyasında uzun yıllardır araştırılan bu fenomen günümüzde hala tam olarak çözülememiştir. Ancak plasebo etkisinin ne kadar güçlü olabileceği yapılan bilimsel deneyler ve klinik çalışmalarda birçok kez gözlemlenmiştir. Plasebo etkisinin bilimsel temellerine geçmeden önce bu terimin tarihine kısaca göz atalım. Plasebo kelimesi Latince memnun edeceğim anlamına gelir ve ilk kez 18. yüzyılda tıbbi literatüre girmiştir. O dönemde doktorlar bazı hastalarına etkisiz maddeler veya sahte tedaviler vererek bu tedavilerin hastaları memnun edeceğini ve psikolojik olarak rahatlatacağını düşünüyorlardı. Ancak zamanla yapılan araştırmalar plasebo etkisinin sadece psikolojik bir rahatlama sağlamaktan öteye geçtiğini ve gerçek biyolojik değişikliklere yol açabileceğini ortaya koydu. Plasebo etkisiyle ilgili en bilinen deneylerden biri 1955 yılında Henry Beecher tarafından yapılan bir çalışmadır. Beecher, savaş sırasında morfin tedavisinin yetersiz kaldığı durumlarda askerlerin ağrısını dindirmek için plasebo enjeksiyonları kullanmıştır. Askerler bu sahte ilaçların ağrılarını hafiflettiğine inandıkça gerçekten de ağrılarında azalma yaşamışlardır. Bu olay plasebo etkisinin ağrı yönetiminde ne kadar etkili olabileceğini gözler önüne sermiştir. Peki, plasebo etkisinin arkasındaki mekanizma nedir? Beyin ve vücut arasındaki bu güçlü bağlantıyı nasıl açıklayabiliriz? Beyin, vücudun komuta merkezi olarak kabul edilir ve birçok biyolojik süreçten sorumludur. Bir kişi bir tedavinin kendisini iyileştireceğine inanıyorsa, beyin de bu inanca uygun olarak çeşitli biyokimyasal tepkiler verebilir. Örneğin bir kişi ağrısının azalacağına inanıyorsa, beyin endorfin gibi doğal ağrı kesicilerin salgılanmasını artırabilir ve bu da kişinin ağrı algısında bir azalma yaşamasına neden olabilir. Bu fenomenin açıklanmasında rol oynayan bir diğer önemli mekanizma ise beklenti teorisidir. İnsanlar bir tedaviden belirli bir sonuç beklediklerinde bu beklenti vücut üzerinde biyolojik değişikliklere yol açabilir. Örneğin bir kişi kendisine verilen bir hapın ağrısını azaltacağına inanıyorsa, bu beklenti beyinde ağrı algısını düzenleyen bölgelerde aktivite artışına neden olabilir. Yapılan nörolojik araştırmalar, plasebo etkisi sırasında beynin belirli bölgelerinde artan aktivite olduğunu ve bu etkinin gerçek ilaçların beyinde yarattığı etkilerle benzer olduğunu göstermiştir. Plasebo etkisinin gücünü anlamak için sadece ağrı yönetiminde değil, aynı zamanda depresyon tedavisinde de önemli bir rol oynadığını belirtmek gerekir.
2002 yılında yapılan bir meta-analiz, depresyon tedavisinde kullanılan birçok ilacın plasebo ilaçlara kıyasla sadece sınırlı bir avantaj sağladığını ortaya koymuştur. Bu durum, hastaların tedaviye olan inançlarının psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde ne kadar önemli olabileceğini göstermektedir. Plasebo ilaçlar alan birçok hasta depresyon belirtilerinde önemli ölçüde azalma yaşamış ve bu da plasebo etkisinin sadece fiziksel rahatsızlıklarla sınırlı kalmadığını, aynı zamanda zihinsel sağlık üzerinde de derin etkiler yarattığını kanıtlamıştır. Plasebo etkisi sadece ilaçlarla sınırlı değildir, cerrahi müdahalelerde de gözlemlenebilir. 2014 yılında yapılan bir araştırmada diz ameliyatı geçiren hastalar üzerinde plasebo cerrahi işlemler uygulanmıştır. Gerçek cerrahi işlem yapılan hastalarla plasebo cerrahi geçiren hastalar karşılaştırıldığında her iki grubunda benzer düzeyde iyileşme gösterdiği gözlemlenmiştir. Bu bulgu cerrahi müdahalelerde bile plasebo etkisinin güçlü bir rol oynayabileceğini ve beyin ile vücut arasındaki etkileşimin ne kadar karmaşık olduğunu ortaya koymaktadır. Ancak plasebo etkisinin bir de olumsuz tarafı vardır: noceboetkisi. Noceboetkisi, bir hastanın tedavinin yan etkilerine maruz kalacağını düşündüğünde bu yan etkileri gerçekten deneyimlemesi durumudur. Örneğin, bir hasta bir ilacın mide bulantısı yapacağına inandığında, gerçek bir etkin madde almıyor olsa bile mide bulantısı yaşayabilir. Noceboetkisi, plasebo etkisinin tam tersi olarak kabul edilir ve insanların beklentilerinin sadece olumlu değil, olumsuz yönde de vücut üzerinde etkiler yaratabileceğini gösterir. Plasebo etkisinin klinik araştırmalarda büyük bir önemi vardır. Yeni ilaçların etkinliğini test etmek için yapılan çalışmalarda plasebo grubu ile ilaç alan grup karşılaştırılır. Eğer ilaç plasebo grubuna kıyasla daha büyük bir iyileşme sağlıyorsa, bu ilacın etkili olduğu sonucuna varılabilir. Ancak bazen plasebo grubu da ciddi iyileşmeler gösterir ve bu da plasebo etkisinin ne kadar güçlü olabileceğini bir kez daha gözler önüne serer. Bu nedenle klinik araştırmalarda plasebo etkisinin dikkate alınması ve bu etkinin doğru bir şekilde ölçülmesi, ilaçların gerçek etkinliğini anlamak için kritik bir öneme sahiptir. Plasebo etkisi modern tıbbın yanı sıra alternatif tıpta da sıkça kullanılır. Akupunktur, homeopati ve bitkisel tedavi yöntemleri gibi birçok alternatif tedavi plasebo etkisine dayalı olabilir. Örneğin, akupunktur tedavisi gören bazı hastalar bu tedavinin kendilerine iyi geldiğini düşünerek iyileşme yaşarlar. Ancak yapılan araştırmalar bu tür tedavilerin etkinliğinin büyük ölçüde plasebo etkisine bağlı olduğunu göstermiştir. Yani hastaların bu tedavilere olan inançları tedavinin etkili olmasına neden olabilir. Tarihe baktığımızda plasebo etkisinin çok eski dönemlere dayandığını görürüz. Antik Mısır'da, Yunanistan'da ve Roma İmparatorluğu'nda şifacılar hastalarına etkisiz maddeler vererek onları iyileştirmeye çalışmışlardır.
Bu dönemde hastaların tedaviye olan inançları birçok hastalığın iyileşmesine katkı sağlamıştır. Benzer şekilde Orta Çağ'da kullanılan birçok bitkisel karışımın bilimsel bir temeli olmasa da hastaların bu karışımlara olan inançları iyileşmelerini sağlamıştır. Bu da plasebo etkisinin tarihin derinliklerinde bile önemli bir rol oynadığını göstermektedir. Modern tıpta plasebo etkisinin araştırılması, insan zihniyle vücut arasındaki güçlü bağın daha iyi anlaşılmasını sağlamıştır. Nörobilim, psikoloji ve farmakoloji alanlarında yapılan araştırmalar, plasebo etkisinin karmaşıklığını çözmeye çalışmaktadır. Örneğin, 2015 yılında yapılan bir çalışmada plasebo ilaçların etkisinin genetik faktörlerle de ilişkili olabileceği ortaya konmuştur. Bu çalışmada bazı genlerin plasebo etkisine karşı daha duyarlı hale geldiği ve bu genetik yatkınlığın plasebo etkisinin gücünü artırabileceği bulunmuştur. Bu bulgu plasebo etkisinin sadece zihinsel değil, aynı zamanda biyolojik bir temele de dayandığını göstermektedir. Sonuç olarak plasebo etkisi tıbbın ve bilimin en ilginç fenomenlerinden biridir. Beynin vücut üzerindeki kontrolünü daha iyi anlamamıza yardımcı olan bu etki, tıpta yeni tedavi yöntemlerinin geliştirilmesine katkı sağlayabilir. Plasebo etkisi sadece bir şeker hapı ile bile iyileşmenin mümkün olabileceğini gösterir ve insan zihninin gücünü bir kez daha gözler önüne serer.